Arkadaşlar bugün sevdiğimiz bir kardeşimizin D N A kiti geldi. Beraber kit açılımını yapacağız. Kitin örnek alma işlemini yapacağız. Daha sonra tabii bunlar yapıldığı zaman D N A testi ham datasını elde edeceğiz. Birlikte kardeşimizin D N A sonuçlarını paylaşacağız. Görmüş olduğunuz gibi kitimiz Amerika'dan geldi. Eskiden iki tane örneklik kullanıyorlardı. Fakat şimdi bir tane örnek almamız yeterli diyorlar. İkinci bir örnek için de para istiyorlar. Buna da gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi görmüş olduğunuz gibi bunun içinde bir de ağzımızdan sürüntü almak için bir, e, kulak çöpü gibi bir çöpümüz var. Daha sonra da bunu yapıp bunun içine atacağız. Tabii biraz değiştirmişler. Bu geri göndermek için kullanacağımız, e, yapı. İçinde gördüğünüz gibi ne olacak? E, bir, e, sünger demeyelim de bir çıt çıtlı şeyler var. Oradan Amerika'ya giderken örnek koyacağımız kabımız zaten plastik kırılmaz ama ne olur ne olmaz diyerekten. Evet, burada zaten biohazard diyor. Bunun içine de koyacağız aynı zamanda. Hem ona koyacağız. Fakat tabii bunu göstermeyelim. Çünkü P T T'ler bunu zararlı bir şey zannediyor ve zararlı bir şey zannettiği için de içeri almazlar. Kadir Hocam ne düşünüyorsun? Sonuçları nasıl çıkacak?
Yani ben kendi yaptığım araştırmalara göre e, soyumuzun Dulkadiroğlu Beyliği'ne, e, oradan daha önce de e, Harezm Türklerine ulaştığını biliyorum. Bizim soy aslında şu şekilde geliyor. Begdin'in Yıldızhan kolunun Araplu oymağı ya da aşireti diye geçer. Adana'da, efendim Maraş'ta, Antep'te, Aydın, Manisa, Balıkesir dolaylarında yoğun bir aşiret nüfusu vardır. Türkmen olduğumuzu çok net bir şekilde biliyoruz. Konuşma olarak da, çünkü dil altyapısı olarak da biliyoruz. Ama ben yine de bu konulara meraklı olduğum için, bir de hocamla da tanışma fırsatı olduğu için bu testi yaptırmak istedim. Sonuçları heyecanla bekliyorum. İnşallah kısa sürede hocam sizle paylaşacaktır.
Şimdi arkadaşlar bunu açacağız. Tamam mı? Bunun içine koyacağız örneğimizi. Ağzımızın içinde uygun bir yere swab alacağız. Son derece elimizi kolumuzu dokunmadan temiz bir şekilde çıkarmaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi elimi hiç pamuğa falan değmiyorum. Aldım. Hocam ağzının en yarasız olan yeri. Sağ mı sol mu?
Yani sağ hocam.
Sana göre Bismillah diyoruz. Şuradan ağız içinden swab alıyoruz arkadaşlar. Güzelce alayım ben şöyle.
Evet. Şimdi bu aldığımız swab örneğini,
Hocam bir de kaç saat aç e, kalınacaktı?
evet, e, yani bu şeyden önce arkadaşlar en az bir iki saatlik kırdım gördüğünüz gibi.
E, onu da
iki saatlik bir açlık gerekiyor. Bunun içinde özel bir koruyucu madde var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi artık buradan myheritage sitesine giriyorsun. D N A'nı aktif ediyoruz. Aktif ediyoruz. Burada kodumuz da var. O aktif oluyor ve oraya gittiği zaman işlemlerimiz başlıyor. Hemen buradan bunu alıyoruz. Sonra bu zarfımızın içine koyacağız. Burada da yine zarar görmesin diye,
çok korunaklı yapmışlar.
evet, korunaklı bunun içine koyuyorum. Bunun içine koyduktan sonra bu şekilde koyuyoruz. Mektup zarfı gibi gönderirseniz P T T'lerde de size zorluk çıkarmazlar. Kilitledim. Bunu göstermiştim zaten, korunaklı bir şey. Ee, bu şekilde bunu koyuyoruz ve Amerika'ya adrese göndereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde, evet, dibe kadar gittim. Burada zaten gideceği yer belli. Bunu P T T'ye gidiyoruz. Buradan bu şekilde kardeşimiz postalayacak. Merakla sonuçları bekliyoruz. Kadir Hocam son sözünü alayım.
E, kaç günde e, ulaşacaktır hocam?
Amerika'ya Türkiye'nin P T T yani kargosu yirmi günde ulaşır. on günde de işlemler yapılır. Tabii full bakmıyorlar. yirmi üç and me sitesi mesela şeylere de bakıyor. Genetik rahatsızlığımız var mı vesaire, baba soyuna da bakıyor. Ama ben baba soylarını bir şekilde öğreniyoruz. Çeşitli boşluklar var sistemdeki. Oradan yayınlayacağız. İnşallah güzel sonuçlar da yayınlarız. Teşekkür ederiz.